Nihal Hanım, bu saçlar çok yakışmış.
Efendim,
Çok genç, çok fresh.
yaza hazırlık.
Çok iyi gördüm sizi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nihal Hanım bugün eli boş gelmemiş. Çok güzel sürprizlerle gelmiş. Ay, timsaha bayıldım desem.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Çocuklar için ister yastık, ister oyuncak.
Sibel, dur timsahı alayım elinin altından sonra. Ay nefis olmuş bu timsah. Siz mi ördünüz bunu?
Evet.
Peki öğrensek bu timsahı yapmayı da bir gün?
Olabilir. Bir müsait bir zamanda geliriz.
Gelin bunu öğrenelim.
Battaniyesi.
Battaniyesiyle takım o. Tabii.
Battaniyesiyle mi takım?
Evet.
Ay ay ay.
Şöyle. Şöyle açalım.
Aa, şöyle bak.
<laughs> Evet.
Ay çok güzel, çocuklar bayılır buna.
Gayet güzel.
Evet, timsah hikayeleri anlatılabilir. Ay çok güzel. Ben belgesellerde timsahların şeylerini seyrettim mi Sibel?
Hı hı, seyrettim.
Çok çok güzel.
Seyrettim evet.
Gerçekten çok enteresan. Timsahların hayatı da <laughs> karmaşık.
Hı hı.
<laughs> Onların hayatı da karmaşık.
Bir onlardan korkmayan bir adam var.
Evet.
Gidip unuttum şimdi.
Neydi o? Gidiyor, evet, korkmuyor hiçbirinden.
Hı hı, evet. Evet, hiçbirinden korkmuyor.
Evet, evet, evet. Bir de köpeklerle iletişim kuran birisi var.
Hı hı.
Ne köpeklere ne Mustafa
Fısıldayan adam.
Fısıldayan adam.
fısıldayan adam.
Evet.
O da çok tatlı. Evet, şimdi bu battaniyeyi öğrenelim. Bunu istiyoruz.
Daha sonra bir gün gelip evet
Bunu istiyoruz.
Hı.
Bunu ayrıca.
battaniyeyi anlatayım.
Fotoğraflarını paylaşmamızda bir sakınca var mı bunların?
Bir sakınca yok.
Belki hani siz gelmeden de yapmak isteyenler olabilir.
Bir sakınca yok. Heh. Evet, olabilir.
Bugün ne görüyoruz?
Bugün bunu anlatacağız.
Bir dakika, onu görelim.
Kız çocuğumuza bir jile yaptık.
Ay çok güzel olmuş. Bu da çok güzel. Bir de erkek çocuğuna harika bir tulum var.
Tulum. Arkasını da göstereyim.
Ay arkası çok güzel.
Bunun özelliği arkasında. Evet.
Şu bez olayı mı?
Evet.
Ay buraya bez mi gelecek?
Evet.
<laughs> Çocuğun bezi.
<laughs>
Şimdi bunu hesaplamak çok önemli.
Tabii canım. Tabii.
Tabii mesela çocuk bezden kurtulduktan sonra bir müddet daha giyebiliyor aslında.
Evet. Evet.
Biraz paçalar kısalsa da hemen atmamak lazım pantolonları.
Evet evet. Rahat enden geniş. Ha?
Evet.
Evet, nasıl yapıyoruz bunu?
Şimdi önce üst tarafını yapıyorum. Ben aşamalar halinde hazırladım size.
Ebruli bir yün.
Ebruli, jakar deseni çıkıyor güzel böyle.
Yalnız çok güzel.
Sanki kendinden çıkıyor bu desen.
Bu kendinden mi çıktı bu desen burada?
Yani hepsinde kendinden çıkan desenler bunlar.
Bunda da mı kendinden şu?
Hı, kendinden evet.
Tabii tabii kendinden onlar.
Aa, olaymış bu yün.
Evet.
Çok güzel. Evet.
Ben böyle aşamalar halinde yaptım. Önce şu üst tarafını yapıyoruz. Büstiyer kısmı diyelim.
Evet.
46 ilmek başladık. Bir taraftan üçer ilmek bırakarak geri döndüm.
Nasıl çevir?
Daha sonra paspas yöntemi vardır
Yuvarlak paspas yapar gibi.
Ha, evet.
ya. Yani geldim, buraya geldim, 3 ilmek örmeden bıraktım, geri döndüm.
Yeniden dönüyor.
Geri döndüm. Sonra?
Geliyorum, tekrar 3 ilmek bırakıyorum. Bu şekilde bütün o 46 ilmeği bitiriyorum.
Ha şöyle ördüm bunu.
Hı hı. Evet.
Böyle, evet.
Böyle böyle geldi.
Evet.
Ha böyle böyle böyle. Evet.
Evet. Sonra bitirdik.
Geldin sonra.
Bitirdik. 46 ilmeği bitirdik. Bu sefer buradan başlayacağım. 3 ilmek öreceğim, geri döneceğim. 6 ilmek öreceğim, geri döneceğim. 9 ilmek öreceğim, geri döneceğim. Şu olayı yapmak için.
Şu üçgeni ayarlamak için.
Üçgen, evet.
Üçgeni ayarlamak için.
Yalnız anlattığın şey çok önemli ve iyi bir bilgi.
Evet.
Başka şeylerde de kullanılır.
Büstiyer yapmak için falan da çok iyi bir bilgi.
Hı hı.
Yani şu parçayı oluşturacağız. Şöyle.
Nihal Hanım çok güzel bir bilgi bu.
Evet.
Kaç ilmek başladım dediniz?
46 ilmek başladım. Üçer üçer bırakarak geri döndüm.
3 bıraktın geri döndün. 3 bıraktın geri döndün.
Geri döndüm. Evet. Yani bir tarafta alt.
Sonra kaç ilmek sonra, kaç sıra sonra bu değişimi yaptın?
Bütün ilmekler bitince tekrar diğer taraftan bırakarak başlıyorsunuz.
Heh.
Bu sefer buradan 3 ilmek örüp geri dönüyorsunuz.
Süpermiş Sibel.
Hı hı. Çok güzel.
Bu bilgi esaslı bir bilgi.
Evet.
Şimdi bir tarafını bitirdik.
Bir sürü yere kullanılır.
Evet.
Büstiyerin bir tarafını bitirdik. Hiç ipi koparmadan aynı taraftan tekrar 46 ilmek başlayıp işlemleri tekrarlıyorum. 4 tane olacak. Arkası ve önü olmak üzere.
4 parça. 1, 2, 3, 4.
2, 3, hayır.
Bir dakika.
Derya Hanım, ha. Yani şu bir parça.
Ha şu bir, evet.
Ha.
1, 2, 3, 4.
2, 3, 4.
Affedersiniz. Pardon.
Üstünü bitirdik.
Sonra bu aşağısı da aynı mantık mı Nihal Hanım?
Aynı mantık, aynı mantık.
Nihal Hanım?
Yani 46, 48 ilmek atmıştım buna. Bir tarafından aynı şekilde bırakıyorum ilmekleri. 2 diş haroşa örüyorum. Bu sefer bunu desenli iple örüyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Buraya nasıl birleştiriyorsun bunu?
Şimdi bitirdim. Hepsini ördüm. Mesela atıyorum 50 santim ördük.
Şimdi şurada da var.
Şöyle.
Evet. Böyle böyle gidiyorsun.
Yani bunu bu şekilde bir bu taraftan bir bu taraftan bırakarak 50 santim kadar örüyorum.
Aslında burada bir dikdörtgen parça oluşmuş oluyor.
Dikdörtgen parça oluştu. Sonra bitirdim onu.
Evet.
Bir tarafından 120 ilmek çıkardım.
Buradan.
Bunu yapabilmek için, şu bel kısmını yapabilmek için.
Evet.
2 santim kadar haroşa ördüm.
Şurayı.
Evet. İlmekleri kesmeden ben burayı göz göz birbirine diktim. Ama kesip de iğneyle de dikilebilir.
Ha, ilmekleri şey annem böyle dikerdi.
Ay. Şurada bir dikiş var yani.
Eskiden böyle hani dikerdik iğne ardı şeklinde.
Ha, anladım. Anladım.
Şöyle bakın.
He.
Ha. Evet. Vallahi bravo. Harika. Timsahı görmek istiyoruz. Sonra şu tulumu da görmek istiyoruz. Bu örgüleri ve örüldüğü ipi paylaşacağız. Şiş numarası söyleyelim bir de.
4 numarayla ördüm.
4 numarayla örmüş. Süper.